Farklı mertebelerden ifade edilen hakikat söz konusu edilmekte. En üst perdeden bakıldığında ise hepsinin hayal olduğunu ifade ediyor İbn Arabi Hazretleri. Hakikat boyutundan bakılınca tüm bunların hayal olduğu bilgisi, şeriatle yükümlülüğü kendisinden asla düşmeyecek olan kula ne kazandırır?
Evet. Evet, bunların hepsi hayalden ibarettir. Neye göre? Kime göre? Allah'a göre. Bize göre biz varız. Varlığımız gerçek bir varlık algılıyoruz. Bu dünya hayatında varlığımızı algılayacağız. Berzah aleminde varlığımızı algılayacağız. Ahiret hayatında varlığımızı algılayacağız. Cennet, cehennem ortamına gidildiğinde herkes orada varlığını algılayacak. Varlık yani ben algısından tamamen soyutlanıp çıkmak asla ve kata mümkün değil. Ben algısı hiçbir zaman üzerimizden kalkmayacak. Ancak işin hakikatini böyle ilmen öğrendiğimizde ve keşfen, ilmen hakikati öğrendiğimizde ilmel yakin mertebesine ereriz. Keşfen Allahu Teala bu hakikati açtığında bize aynel yakin ve hakkel yakin mertebesinden öğrenmiş oluruz. İşin hakikatini öğrendiğimizde mutlak vücut sahibi ancak Allah olduğunu ve gerçek tevhidi idrak etmiş oluruz. Bizim nispetler olduğumuzu anlarız. Sırrımızda tevhidi anlarız. Yani bütün bu mevcudatın hayalden ibaret olduğunu, hakikatte sadece Allah'ın vücudunun gerçek vücut sahibi olarak var olduğunu ve gerçek tevhidi anlamış oluruz. Bunu nerede anlarız? Sırrımızda anlarız. Fakat yaşadığımız alan, boyut neresi olursa olsun, ister dünya hayatı, ister berzah, ister ahiret, ben algısı hiçbir zaman üzerimizden kalkmaz. Kalkmayacak. Hep ben algısıyla yaşayacağız. Bunu latifleşebilir. Öğrendiğimiz ilimlerle, keşiflerle latifleşir, latifleşir. Hani perde dedi ya, perde latifleşir, latifleşir, çok latif hale gelir. Sanki yokmuş gibi. Bak sanki ibaresi. Bugün İlmi amca geldi. <laughs> Sanki, bütün sır sanki de diyor. Evet. Sanki yokmuş gibi. Ama sanki. Sanki'yi unutmayalım. Sanki. Sanki perde kalkmış gibi olur ama perde kalkmaz. Perdenin sanki kalkmış gibi olacağı yer cennet ehli için kesip denilen yerdir. O idrakin, o tevhid idrakinin zirve yaptığı yerdir. Ama sanki mutlak manada kalkmaz gene. Yani o birlik açığa çıkmaz. Çünkü birlik açığa çıkarsa varlık yanar. Çünkü birlik açığa çıkarsa ancak Allah'ın zatının birliği kalır. Allah'ın zatının birliğinin kaldığı mertebede Allah'tan başka bir varlıktan söz edilemez. Varlık yanar dedi, dediğimiz kasıt da bu yani. Varlık yanar dediğimiz yer burası. Varlık kalkar oradan, yanar. Çünkü orası tek bir zatın bulunduğu bir mertebedir. Bir ikinci orada kabul görmez. Öyle bir şey mümkün değil. Çünkü ancak Allah'ın zatı var.
Dolayısıyla varlık yanar ya da varlık ortadan kalkar dememizdeki kasıt bu. Allah'ın zatının olduğu mertebede başka bir şeyden söz edilmez. O zaman bütün bu mevcudat Allah'ın ilmindeki ilmi suretler. Hakikati bir daha ortaya çıkmış olur. Evet.